Patron aradı. Acil bir işin çıktı. İtalya'ya gidemiyoruz. Her şey yalan oldu. Salaklık bende zaten. Ne diye inanıyorsam.
Ceren, çok özür dilerim ama gerçekten herif ısrar etti. İlla şu Berlin'deki işi sen hallet dedi. Ben de hayır diyemedim biliyorsun. Başka zaman gitsek olmaz mı?
Olmaz. Başka zaman geldiğinde de aynı şeyi yapacaksın çünkü.
Yapmayacağım, sana söz veriyorum.
Verme söz, istemiyorum. Biz mutlu olamayacağız Serdar.
O ne demek ya?
Yok, olmuyor, olmayacak.
Ne diyorsun? Mutlu olacağız tabii ki. Olacak.
Olmayacak. Hiç burada değilsin. Hep bir yerlerdesin. Ben kendi kendime ilişki